Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün yoğurt çorbası yapacağız. İki türlü yoğurt çorbası yapıyorum. Evet, yoğurt çorbası yapacağız. Yayla çorbası da yapacağız sonra. İki türlü yapıyorum. Şimdi bugün suda kaynatarak yaptığımı göstereceğim. Pirinç koyuyorum. Ben biraz pirincini bol sevdiğim için. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok çok iyiyim. Pirinci koyuyorum. Dediğim gibi daha az küçük kase kadar pirinç koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 2-3 kaşık pirinç koyabilirsiniz. Önceden haşlayıp veya haşlamadan da bu şekilde haşlayarak yapabilirsiniz. Daha güzel oluyor. Kendi kendine özleştiği zaman. Şimdi ben pirincini koydum. Biraz fazla pirinçli sevdiğim için tuzunu koyuyorum. Ondan sonra da içine ben biraz yağ koyuyorum. Biraz yağ koyuyorum. Varsa önceden tavuk veya et suyu çok güzel olur. Ben hazırda olmadığı zaman bulyon da kullanıyorum. Tercih sizin. Tavuk veya et bulyon öyle koyacağım. Buna limon suyu ve sarımsak suyu da koyacağım. Böyle bir kaynayıp özleşsin. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yoğurdumuzu çırptım. Buraya yoğurt, yarım kilo yoğurt koydum ben. Siz istediğiniz yoğurttan kullanabilirsiniz. Bir tane yumurta kıracağım. Arkadaşlar koydum bir tane yumurtamızı. Yarım kilo yoğurt koydum. İstediğiniz yoğurdu kullanabilirsiniz. Buna 2-3 kaşık evet un koyuyorum. 2-3 kaşık un koyuyorum tatlı kaşığıyla. Çok değil. Siz de tencerenizin miktarına göre koyabilirsiniz. Daha sonra da yağ, zeytinyağı veya tereyağı veya üçünün karışımı olarak naneli, baharatlı yağ eritiyoruz. Ondan sonra da kaynadıktan sonra üzerine koyacağız. Biraz su ilave edeceğim buna. Su ilave ettikten sonra biraz daha karıştıracağım. Evet, su ilave ettim. Çırpıyorum iyice. Böyle de yapıyorum. Diğer türlü de yapıyorum. Yoğurt çorbası, yayla çorbası, iki türlü ismi var. Hangisini isterseniz onu söyleyebilirsiniz. Çırpıyorum iyice. Sonra da diğer aşamalarına geçeceğiz.
Arkadaşlar pirincimiz pişti. Ben sarımsak suyundan hariç bazen böyle tane de atıyorum. Güzel oluyor. Yiyorum onları. Çocuklar yese de yemese de. Evet, bu karışımımızı koyuyoruz. Pratik, kolay, lezzetli bir çorba. Koyuluk durumuna göre de ayarlayabilirsiniz. Ne kadar çok koyu veya değil olarak seviyorsanız. Evet arkadaşlar, burada yağımız var, tereyağımız, zeytinyağımız. Nane koydum biraz. İsterseniz kırmızı biber içine koyabilirsiniz. İsterseniz de koymayabilirsiniz. Tercih sizin. Ben eritiyorum, koyacağım. Bunu kırmızı biberli karışımlı da yapabilirsiniz. Ben sadece nane koydum. Çorbamız kaynadıktan sonra da karışımımızı içine koyacağız. Yağını daha fazla veya bu kadar eritebilirsiniz. Çok büyük tencereye yapmadım zaten. Küçük. Dediğim gibi tencerenizin miktarına göre çoğaltabilirsiniz. Çok çok lezzetli bir çorba oluyor. Benim tercihim genelde süzme yoğurtla yapıyorum ben. Daha lezzetli oluyor süzme yoğurt ve tereyağıyla. Siz istediğiniz gibi hangi malzeme varsa veya nasıl tercih ederseniz öyle yapabilirsiniz. Çok da yanmayacak şekilde. İsterseniz yağ kızdırıp içine naneyi de koyabilirsiniz. Ben bazen öyle yapıyorum. Bazen de böyle direkt yağla bu şekilde eritip de yapıyorum. Nasıl isterseniz. Arkadaşlar çorbamız pişti. Burada nanesini yaptığımız yağlı. Onu koyacağız içine. Evet, nanemizi koyduk. Dediğim gibi arzu ederseniz kırmızı biber de koyarsınız. Çok çok güzel oldu. Yapanlara, deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Servisimizi alıp size göstereceğim. Evet arkadaşlar, çok çok güzel oldu çorbamız. Çok pratik, çok az kırmızı biber. Arzunuza göre daha fazla koyabilirsiniz.
Şimdiden yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Mesaj yazmayı unutmayalım. Çevrenize yorum, mesaj gibi söyledim ben. Yorum yazma anlamında diye söylemek istemiştim aslında. Çevrenize de önerirseniz çok çok memnun olurum. Beraber sizlerle büyüyeceğiz. Maddi manevi eksiğimiz, hatamız çok. Öğrenmeye çalışıyoruz. Daha da iyi olacağız. Diğer videolarda ve yaptıklarımızda görüşürüz inşallah. Bildirim zilini açmayı unutmayalım ki yaptıklarım size gelsin. Çok çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.